Bazı yerler vardır. İnsan nereye giderse gitsin, kalbinin bir köşesinde hep durur. İşte burası, Yunus Köyü. Bu topraklar bizi biz yapan yerdir. Burada zaman yavaş akar, hatıralar kalıcıdır. Her taşında bir anı, her yolunda bir iz vardır. Sessizdir belki ama çok şey anlatır. Bu manzara sadece bir görüntü değil, bir hatıradır. Aynı gökyüzü, aynı toprak, aynı kader. Bu yollar nice adımı hatırlar. Rüzgar bile burada başka eser. Toprak konuşur, dinleyen olana. Her mevsim geçer, köy kalır. Sessizlik bazen en doğru sözdür. Gözün gördüğü bir köy, gönlün bildiği bir yurt. Burada her şey yerli yerindedir. Bir manzara, bin hatıra. Aynı dağlar, farklı yıllar. Zaman değişir, kökler değişmez. Bu görüntüler geçer ama his bırakarak geçer. Bakmakla görmek burada farklıdır. Gidenler olur ama köy hep kalır. Burası toprağıyla bizi büyüten, suyuyla bizi doyuran, insanıyla bizi biz yapan yer. Aynı sokaklarda yürüdük, aynı gökyüzüne baktık.
Ne biçim duman atıyorsun?
Anadolu'nun büyük halk ozanı Aşık Reyhani ne güzel söylemiş. İnsan vatanından ayrı düşerse, gönlü gurbet olur, yüreği hasretle dolar.
Muhterem dinleyici kardeşlerim, Şimdi herkes köçünü yüklemiş gitmiş. Kimisi İstanbul'a, kimisi Bursa'ya. Bakalım acizana Mevlüt Doğan ne söyleyecek, siz ne dinleyeceksiniz? Dinleyin sözümü aziz dostlarım. Özledim, özledim köyün dağları. Son terk eylemiş bağı bostanı. Özledim, özledim köyün dağları. Son terk eylemiş bağı bostanı. Özledim, özledim oy oy köyün dağları. Burnumda kokuyor tandır kepeyesi. İhtiyarlar olmuş köyün bekçisi. Yatakta yatıyor hasta anası. Özledim, özledim köyün dağları.
Bazı insanlar vardır. Hayattan göçseler de bıraktıkları iz asla silinmez. Onlar bu köyün hafızasıydı, emeğiydi, duasıydı. Aramızdan ayrılmış olabilirler ama gönlümüzden hiç ayrılmadılar. Hepsini rahmetle, minnetle ve saygıyla anıyoruz.
Gözüm yummuş gafletine giderken dediler ki tebdil görmüş kara yer yer. Dünya varlığını hayal ederken iki taş bir mezar örmüş kara yer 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 kara yer yer. Dünya varlığını hayal ederken iki taş bir mezar örmüş kara yer, kara yer, kara yer. Aman kara yer, yer mi yer, yer.
Yunus Köyü sadece bir köy değil, bir hatıra, bir vefa, bir gönül bağı.
Evet, şu anda Yunus Köyü'nün Yunus Köyü gençliğinin düzenlemiş olduğu piknik. At.
Evet arkadaşlar, cami inşaatımızın betonu atılıyor. Kalıbı yapılmıştı, alt kat bitti biliyorsunuz. Hacı Emim de betonu suluyor.